E, teknoloji şirketlerinin e, te- yatırımları ve buna bağlı olarak da değer kazançları devam ediyor. En son Nvidia'nın OpenAI'ya yüz milyar dolar civarında bir yatırım yapacak olması haberiyle beraber tekrar e, bu hafta Nasdaq e, endeksinde yükselişleri görmüştük. E, dün açıklanan Amerika'nın büyüme verisi oldukça yüksek geldi. E, bu tabii biraz e, acaba işte e, Amerika büyüyor, bu da enflasyon üzerinde bir e, yukarı yönlü harekete sebep olur mu e, kaygısıyla e, hem e, S and P beş yüzde hem de Nasdaq endeksinde bir düzeltme hareketine sebep olmuştu. Orada düşüşler gördük. Fakat tabii ki bunlar e, böyle günlük gelen e, haberler ve bu haber akışlarına da e, piyasaların bu şekilde tepki vermesi normal. Bunları düzeltme fırsatı olarak kullanıyor. E, ama teknoloji temasının e, önümüzdeki dönemde de güzel bir tema olacağını biliyoruz. Hatta çok uzunca yıllar biz işte yapay zekayı, robotik teknolojileri ku-, e, konuşuyor olacağız. Ee, biz de o nedenle sizin de bize sıkça sorduğunuz bir fon vardı. E, o fon, e, özelinde bir paylaşım yapmıştık bu hafta, e, hesaplarımızda, sosyal medya hesaplarımızda. A F T fonunu, Ak Portföy'ün, e, Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonunu Nasdaq endeksiyle kıyaslamıştık. Şimdi hemen, e, oradaki verilerden çok kısaca bahsedeyim size. E, aylık bazda baktığımızda Nasdaq'ın, e, dolar bazlı getirisi dört nokta altı iken A F T yüzde on iki nokta yedi kazandırmış yatırımcısına. E, üç aylık, e, Nasdaq getirisi on nokta iki, A F T'ninki yüzde on dokuz nokta üç. E, son bir yıla baktığımızda Nasdaq'ın, ıı, dolar getirisi yirmi iki nokta yedi iken, e, A F T'ninki otuz altı nokta dokuz, otuz yedi civarında. beş yılda endeks Nasdaq çok daha, e, yukarıda, yüzde yüz yirmi civarında bir, e, do-, dolar bazlı getirisi var. A F T'ninki yüzde doksan altı buçuk. Yani yine de aslında uzun vadede Nasdaq endeksini yakaladığını görüyoruz A F T fonunun. E, o nedenle, e, eğer siz, e, hani, e, yabancı borsalardan, e, kendiniz alım yapamıyorsanız, hisse senedi seçemiyorsanız, e, T E F A'sı açık olan A F T fonunu kullanabilirsiniz. Bununla beraber bize gelen bir başka soru da işte biz, e, Ak Portföy'ün bir başka gene Amerika'ya yatıra-, yatırım yapan fonunu, e, portföyümüze tutuyoruz. Satalım mı, A F T'ye geçelim mi sorularıydı. Bu fonumuzun kodu da A F A, e, Ak Portföy Amerika, e, hisse senedi fonu. E, biz bu fonun getirilerini A F T ile, e, kıyasladık. Dolar bazlı değil ama T L bazlı söylüyorum. A F A'nın, e, yıllık, e, getirisine baktığım zaman ben yüzde kırk nokta dokuzluk bir getiri görüyorum ama A F T'ye baktığım zaman T L bazlı söylüyorum yüzde altmış iki civarında bir getiri var. Dolayısıyla, e, A F T şu anda A F A'nın önünde gibi, e, gözüküyor. Fakat her ikisi de, e, doğru yatırımlardır diye düşünüyoruz.